Hanımefendi tebrik ediyorum. Hamilesiniz.
Hop, al.
Ne?
He?
Kızım.
Ay bu yine asansör gibi bayılmaya başladı.
Bacım bir uyan, bir kendine gel ya. Allah Allah.
Ayşe, <laughs> Kerem iyi misiniz? Biraz paralize mi oldunuz? Ne oldu?
Hamileyiz.
Hamileyiz.
Hamilesin. <laughs> Evet, yeterli bir cümle oldu bu.
Bir dakika, bir yanlışlık olmalı herhalde. Erkan Bey lütfen bir daha bakabilir misiniz siz?
Aa yok, bir daha olmaz. Çok tehlikeli olur Ceyda.
Ya ablacığım pazardan meyve karpuz mu seçiyorsun? Ne, muzu mu beğenmedin?
Ceyda Hanım, hanımefendi hamile. Sabaha kadar da baksak sonuç değişmeyecek.
Yok, bir yanlışlık olmalı. Ben...
Ya bir dakika ya, durun ya. Oldu verin aletleri bize, biz kurcalayalım bir de o zaman.
Tövbe.
Yeter ya. Çocuğu uyandırıp duruyorsunuz ışık yakıp.
Ay, hayır yani ben de bir kere daha bakılması taraftarıyım.
Aa, yeter artık yeter. Tamam. Bakılma falan yok tamam. Tamam doktor bey çıkabilirsiniz. Sağ olun. Sağ olun.
Çıkmadan önce uyarmam gerek. Hanımefendi hamile olduğu için çok fazla yorulmamalı.
Tabii. Evet tabii. Tabii.
Bu arada tebrikler tekrar.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ceyda, bak yavrum, elimizde büyüdün. Kızımız gibisin. Ailen yıllardır bizim dostumuz. Şirketimizde çalışıyorsun. Yapma, senin küçüklüğünü biliyoruz bak. Kızımız gibiydin dedim sana. Ama artık son zamanlarda yaptıkların çileden çıkardı bizi. Yapma kızım. Tamam yani şimdi senin Kerem'e karşı bir ilgin olabilir. Gayet normaldir ama işi nerelere getirdin be kızım? Yok Kerem'le Ayşe sahte evlilik yaptı diyorsun.
Ben doğru söylüyorum Muhsin amca. Gerçekten sahte evlilik yaptılar. Niye inanmıyorsunuz?
Kızım yapma ya. Çocuk yok diyorsun, orada bebek çıkıyor. İnanmıyorsun. Kendi doktorun geliyor, evet bebek var diyor, ona da inanmıyorsun. Yapma kızım. Kendini evliliğe hazırlıyorsun ama böyle bir evlilikten sana hayır gelmez.
Kesinlikle katılıyorum. Evlilikten hayır gelmez.
Ben de Kerem'e katılıyorum. Gelmez yani, hayır gelmez.
Ama bunların hepsi senin kabahatin Kerem Efendi. Bak Ayşe'yle aranı bozdun, ondan sonra kızın kanına girdin. Yapma oğlum, böyle şey olmaz. Bak hepimiz sevdalandık, aşık olduk, birbirimizin peşinden koşturduk ama sizinki öyle bir hız ki sizin hızınıza kimse yetişmiyor. Yapmayın, tamam artık. Bu meseleyi burada kapatıyoruz.
Vallahi Muhsin amca var ya helal olsun sana ya. Sen var ya kral adamsın abi. Hayranım ya sana.
Ya ben var ya altına imza atarım be.
Ben de atacağım.
Sus ulan sırık. Tamam.
Vallahi doğru söyledim Muhsin Bey. Bunlar artık barışacaklarsa barışsınlar, küseceklerse de küssünler ya.
Anacığım ne küsmesi ya bu saatten sonra?
Ya ben artık huzur istiyorum, huzur.
Evet yani bebeğin sağlığı için huzur şart.
Ay Samet biz de gelmişken baktırsak mı? Bu niye doğmuyor ya?
Ya Hülya'cığım şimdi karıştırma sen. Biz bir ara gelir baktırırız.
Da bak artık sizin bir çocuğunuz var. Ayşe, Kerem dikkat edin. Artık onun için yaşayacaksınız. Ne yaparsanız yapın onun mutluluğunu mutlaka düşüneceksiniz. Çünkü böyle kaosun içinde büyüyemez bu çocuk. Aa, kendiniz bilirsiniz. İster evlenirsiniz, ister ayrılırsınız. Ben buna hiçbir şey demem. Ama ben bu bebeği murdar ettirmem. Sizden de bir ricam var. Ayşe'nin de üstüne fazla gitmeyin. Bırakın bakalım bir ayrılsınlar, konuşsunlar, neye karar verecekler. Evlenecekler mi yoksa ayrı mı olacaklar?
He he, tamam tamam doğru söyledin Muhsin Bey, merak etme.
Çaylarınızı tazeleyeyim mi?
Yok teşekkürler.
Sen biliyor muydun?
Bilmiyordum Kerem, nasıl bileyim? Ayrıca bilsem böyle bir şey senden saklar mıyım hiç?
Sen saklarsın, senden beklenir.
Yuh.
Bilemeyeceğim işte, belki de benden yeterli coşkuyu, isteği göremedin.
Bravo müfettiş Gadget. Gerçekten mükemmelsin, bravo.
Bilmiyordun yani.
Bilmiyordum, bilmiyordum.
İyi hadi inandım.
Şş, ben seni kandırdım. O yüzden yalan söylemişim. Biraz kork istedim, böyle sürün istedim.
Sürünmedim aslında ama sen ava giderken avlanmış oldun işte.
Karşımda böyle simit gibi gevrek gevrek güleceğine. Anne baba oluyoruz, farkındasın değil mi?
Evet ya, baba oluyorum. Bu şoku ikinci kez yaşattın bana.
Benim ilk.
Hı. Ama jet lag gibi. Sonradan bir aydınlanma geliyor.
Kerem, biz ne yapacağız şimdi?
Allah seni bilmem de Kerem kaçar. Şaka yapıyorsun. Tabii ki büyüteceğiz bebeğimizi. Başka bir önerin var mı? Bundan sonra her şey çocuğumuz için.
Kerem, ben o gece hiç hatırlamıyorum. O kadar ileri gittik mi, öyle bir şey yaptık mı?
Ben hatırlıyorum aslında ama sen yok olmadı deyince herhalde dedim benim gördüğüm rüyalardan biriyle karıştı.
Sen nasıl rüyalar görüyorsun benimle ilgili?
Görüyordum ama artık ihtiyacımız kalmadı değil mi? Bizzat yaşıyoruz şekil bir ağda görüldüğü gibi. Ayrıca konumuz bu mu şimdi? Seni biraz olgunluğa davet ediyorum. Ne kadar çok seviyorsun didişmeyi. Artık anne baba oluyoruz.
Evet, ben tek başıma didişiyorum çünkü. Senle didişmiyorum, tek başıma didişir Ayşe. Oluyoruz değil mi ya? Olacak mıyız?
Vay be. Baba olacağım ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?